Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Anlam Fatura midir nedir onu oynuyoruz. Videoma abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olup zil tuşuna basıp ve bağlantıya tıklarsanız çok sevinirim. Onları yapmayı unutmayın. <clears throat> Kaç ayıcık toplamışım da? Bakalım. 4. Kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'a Kuzey TV yazıp abone olmayı unutmayın. YouTube'a Kuzey TV yazıp benim videoma tıklayıp oradan benim profil resmime tıklayıp bana abone olabilirsiniz benim kanalıma oradan. Orada benim kanalım var. Şurada kutu atalım azıcık. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bakın ne oldum. Evet arkadaşlar, şöyle alınıyormuş demek ki. Şu kutuyu alacaksınız, tamam mı? Şuraya getireceksiniz, bırakacaksınız, şu zıplayacaksınız. Böyle yapıp yok, alınmıyor. Ya bu oyundan çıkalım. Ne girelim? Şu an saat gece 10.30 yani. Şu an annem o yüzden yavaş konuşuyorum biraz yani. Bugün Minecraft. Yani video ismini Super Bear ile ilgili bulmayacağım. Şuradan başlayalım. Yapıyoruz şöyle.
Cehennemi yapıyorum. Tövbe bismillah. Yani Allah korusun cehennemden herkese. Abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 20 abone. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olup zil tuşuna basarsanız bir de bağlantıya yapıp çok sevinirim. O yüzden onları yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şöyle yapacağız. Şöyle şeyler yapalım arkadaşlar. Böyle olacak çünkü. İşte bunlar olması gerekir böyle şeyler. Sonra şöyle kırmızılar da ekleyelim arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Biz 16 aboneydik. Bir arkadaşınız beni 16, 17 abone yaptı. Çok teşekkür ederim ona da. Hedefimiz 20 abone. 20 abone olacağız. Çok güzel. Ne koysak? Tam kırmızı değil ama sayılır. O yüzden bunu koyalım. <clears throat> Arkadaşlar abone olun. 20 abone olacağız. Arkadaşınız beni zaten 17 abone yaptı. O yüzden like atarsanız çok sevinirim. Ne yapsak? Başka kırmızı bir blok yok mu? Arkadaşlar şu var. Şu da kırmızı sayılır. De başka bu var. Yani bunu da kullandık zaten de olsun. Çünkü cehennem yapıyoruz. Cehennem kırmızı bir yer. Gitmediğim için bilmiyorum ama nasıl olduğunu.
Böyle olsun. Şöyle koyalım şöyle. Yanlışlıkla kırdık şunu. Niye açılıyor lan bu? Heh, burası son olduğu için doğru. Bir de kırmızı meşale alalım. Kırmızı pencere yok maalesef. Mantar var. Ya onları yapabiliriz. Ya zaten turuncu alayım. Turuncu daha çok kırmızıya benziyor zaten. Bu niye dikilmiyor? Ya bu sadece çabana dökülüyor galiba. Buna dökülmüyor. Olsun, böyle olsun. <clears throat> Abone olun. Yatakta kırmızı olduğu için yatağı da eklemek istiyorum. Heh, güzel oldu. <clears throat> Şimdi üstünde bununla kapatsak tam bir cehennem oluyor. <clears throat> Değil mi arkadaşlar? Yorumlar yazın. Tam cehennem oluyor. Tövbe bismillah, kötü şey. İyi insanlar oraya gitmez, amin. Hedefimiz 20 abone. Bir arkadaşınız beni 17 abone yaptı. Ona çok teşekkür ederim. Hedefimiz 20 abone. Siz de bana abone olarak 20 abone yapabilirsiniz beni. Tabii ki de 20 abone olursanız çok sevinirim. <clears throat> Başka ne? Bunu da yapalım. Zaten yapmıştık zaten. Bundan sönüyor. O yüzden buraya kapmayacağız. Başka kırmızı ne var? Bu çiçek, bu da kırmızı. Sonuçta içinde kırmızı var. O yüzden bunları sayabiliriz tabii ki de. Çünkü bu cehennemde çiçek yok. Kötü bir yer olduğu için. Cehennemde var. Cennette varlar belki. Tabii varlar ya. Burada daha güzel şeyler var. Pasta, çiçekler, ve ne bileyim güller. Bu kadardı cehennem.
Da buraya da yazalım. Yazdım. Cehennem kötü bir yerdir. Şimdi de meleğin yani yapalım. Şunu alalım. Şunu, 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 şunu. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu almayacağım tabii ki de. Çünkü bu işini çökebiliriz her an. Bu kadar. Belki başka bir vlog bulursak devam ederiz. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat> Cennet yapıyoruz şimdi de. Benim gideceğim yer. Çünkü çok iyi bir insan olduğum için buraya gitmemi istiyorum. Artık uzun yapıyorum bunu. Çünkü buraya giden daha da çok insan var. Biraz fazla uzun olur da olsun. Şöyle yapalım. Bir de kapısını da bundan yapalım. Hatta şunu da alalım. Belki lazım olur bir şeyde. Yapıyoruz. Şu anda da şundan yapalım. Demirleri kuvarsa yapalım bunları. <clears throat> Kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 20 abone. <clears throat> Bir önceki videom zaten Minecraft videosuyla abimle. Sinema bölümüydü galiba, hatırlamıyorum. Değildi çünkü orada Mustafa Ali Kartal yoktu. Burada olmamasının sebebi de o Mustafa Ali Kartal benim. <laughs> Daha çok işim falan da artık camı da ekleyebilirim. Bu da beyaz sayılır. Beyaz renkler var. Çünkü bakın şurayı. Bakın alıyorum yuvarlak içinde. Şuralar beyaz. O yüzden bunu da ekleyebiliriz. Şöyle.
Eklemeyelim. Bunu bir de düğmeyle yapalım. Ve taş düğme. Taş daha çok benziyor çünkü beyaza. Beyaz eşya olarak ne var? Kar yapalım. Kar güzeldir. Bu koltuk yapalım oturmalık. Heh, güzel oldu. Ne yapalım? Şundan bir yol yapalım şundan. Cehennemde var. Niye cennette olmasın? Değil mi? Şu altını dolduralım şundan. Da beyaz çünkü. Şuralarda cennet kapılarından koyalım. Cennet yazalım şimdi. Ay, şuralarını koymayı unuttuk. <clears throat> Efendim abi? Hı hı. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Orada güzel editler izlemiştik. İzlemiştik derken yani video içinde video izlemiştik. Daha YouTube'a yüklenmemiş olabilir çünkü daha yeni attım onu. O yüzden yani izlemeyeceksiniz. Bir sorun yok yani. Attım YouTube'a çünkü. Dekorasyonlar yapalım şuraya. Ya. Şimdi camlarımızı ekleyebiliriz. Işık kaç? Tam böyle olsun. Bence cennet cehennemden daha zor. Oğulların daha büyük hem de daha fazla alan kaplıyor yani. Çünkü daha fazla insan vardı. Çok iyi insanlar var. İsrail çok kötü bir insan. O cehenneme yollayacak Allah onu. Akşam oluyor, şu cehenneme de girmek istemiyorum.
O yüzden şu kırmızı blokları değmemem gerekiyor. Hoppala. Şu mantar bloğunda durayım bari. Yatak neredeydi be? Heh, burada uyudum. <clears throat> Yatak kırmızı, ona değebilirim. O yatak sonuçta. Burada yün zaten çıktım. Şunları en azından değmeyeyim. Onlar cehennem şeyleri. Çiçekleri değebilirim, hatta değil. Oh, çok güzel. <sighs> Çok güzel kokuyorlar. Üstünü kapattım mı? Çok güzel olacak bu cennet cehennem işi. Minecraft'ın bu 24. bölümü çok fazla ilerledi bu. İlerleyecek. Bu 100'e kadar sürecek. 100'den sonra Minecraft'a görüşürüz diyeceğiz. Sileceğim yani. Oynamayayım. Şey, videoyu çektikten sonra oynamıyorum zaten Minecraft. Yüzüne bile bakmıyorum. Onu tabletimi açıyorum. YouTube izlerken onu görünce kusuyorum tuvalete gidip. Şaka yaptım, burası silmeyeceğim. Yüze de gitmeyecek. Bu tam sonsuzluğa kadar gidecek o. Bu kapılarla açılıyor. Şimdi cennet iyi bir yerde yazalım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basıp bağlantıya tıklamayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.